2024-2025 yılı içerisinde 88 torba mahallemize mısır dağıtımı gerçekleştik. 2025-2026 yılı sezonunda da hibe bezelye dağıtımı mera alanlarında kullanılmak üzere 5 ton 100 torba gübre dağıtımı için burada toplandık.
Çardaklı mahallemizde 2025-2027 yılları arasında uygulanacak mera ıslah ve amenajman projesi kapsamında yürütmeyi planladığımız çalışmalar ve bu projemizin temel hedefleri hakkında sizleri bilgilendirmek istiyorum. 2025-2027 yılları arasındaki bu 3 yıllık süreçte Çardaklı mahallemizdeki çiftçilerimize kaba yem üretimini arttırmak amacıyla her yıl düzenli olarak tohum dağıtımı desteğimiz devam edecektir. Meralarımızda yabancı ot yoğunluğunu azaltmak ve doğal yapıyı korumak için yabancı ot temizliği çalışmaları da gerçekleştirilecektir.
Hükümet olarak, devlet olarak bu destekleri organize eden hepinizin huzurunda özel olarak teşekkür edeceğim kişiler var ki bunların başında ilçe başkanımız Himmet Özer var. Öncelikle ona kendisine teşekkür ediyoruz. İl Genel Meclisi üyeleri var. Bu işin ana nüvesinde, bu işin ilk noktasında bulunan kişiler olarak diyorum sizlerden. Mustafa Bey'e teşekkür istiyorum. Halil Bey'e teşekkür istiyorum. Ahmet Bey'e teşekkür istiyorum. Mustafa Altınbay'a teşekkür istiyorum. Galip Bey'e teşekkür istiyorum. Bunu niye yaptığımı da söyleyeyim. Yürekler bir çarpıyorsa karşılığı insanlara hizmet olarak geri dönüyor. Bu hizmetlerin karşılığında da vatandaşlarımızın alın terlerinin karşılığını vatandaşlarımız görüyor ki biz siyasiler olarak yapmamız gereken de vatandaşımızın önünü açmak. Onların işini kolay eylemek. Onların yapacakları ile ilgili bilgilendirmeler yapmak, destekler vermek. Tarım İlçe Müdürlüğümüz tarafından toplam maliyeti 905.000 TL maliyeti olan bir proje yapıldı. Ve bu projeyi Mustafa Muhtarım birebir takip etti. Harcanan para 905.000 lira. Ama Eylül-Ekim aylarında hasattan sonraki yaklaşık olarak çıkan mamulün bedeli 6,5 milyon lira. Yani neredeyse 1'e 7 kazanmış. Elhamdülillah diyoruz. Allah bereketini arttırsın. Biz bu gayretlerle bu memlekette bir şeylerin başarılabildiğini, tek yürek olunduğunda, hep beraber olunduğunda bereketin nasıl arttığının aslında bir göstergesini de şu anda hep beraber yaşamış oluyoruz. Bu programa katılmak istememin en büyük sebeplerinden bir tanesi de buydu. 2026 yılında yaklaşık 150 kişiye 20'şer tane ırk koyun vereceğiz. O verdiğimiz her kişi, 20 tane koyun verdiğimiz her kişi 4 tane dişi bir tane erkeğini de kendisi satın alacak. Bu işi yapmak istediğinin aslında göstergesi olarak. Bu 25 koyunla başlayan iş ikinci yılın sonunda, üçüncü yılda bu vermiş olduğumuz 20 koyunu geriye iade isteyeceğiz. Ama bu arada ortalama olarak baktığınızda o 25 hayvanla başlayan iş 3. yılda yaklaşık 80, 100, 110 hayvan civarına ulaşıyor. Damlama sulamada 3 litre kullanıyorsunuz, 5 litre kullanıyorsunuz, elde ettiğiniz ürün gene bu. İşi doğru bir şekilde yapmakla ilgili bir konu. Bu konuda da geçtiğimiz sene içerisinde milletvekiliniz olarak bugüne kadar Kütahya'nın hiç içine alınmadığı bir proje kapsamında yaptığımız çalışmalar ve bu çalışmaların karşılığında da Strateji Daire Başkanlığı'ndan tarımla ilgili Avrupa Birliği projesi kapsamında Kütahya ilinde yaklaşık olarak 20 milyon dolarlık bir proje yapıldı. Kütahya tarihinde ilk defa olan bir konu. 20 milyon dolarlık sulama yapma desteği adı altında bütün Kütahya'daki özellikle kırsalda kalan kısımlardaki sulamanın yapılabilmesiyle ilgili Avrupa Birliği'nden hibe desteği çıkarttık. Geliyor vanayı kapatıyor. Ya tamam da burada 8 saattir su akıyor. Akan suyun kime ne faydası var? Hiç. Sana geri kalan kısmı Antarktika'da ve Kuzey Kutbu'ndaki donmuş olarak oradaki bloklaşan buz tabakalarının içerisinde saklı. Şimdi yapalım. En azından kendi elimizdeki temiz ulaşılabilir suyumuza sahip çıkalım. Bu kapsamda da en büyük iş sizlere düşüyor. Ayrıca Tarım Bakanlığı'nda başka bir mevzu daha var ki planın tarıma geçmeyle ilgili bir çalışmamız var. İlçe müdürlüğüne giderek kendi tarlalarınızı, örnek veriyorum şu taraftaki tarla başka, bu taraftaki tarla başka. Hangi tarlayı soruyorsan onun için ayrı ayrı size bu bilgilendirmeyi yapabilirler. Zaten yaptırın. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bereketi içinde olsun. Allah.
Çekiyorum.
%40.
10 kiloya 5 kilo.
Çekiyoruz.